Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Ali, iyi misin oğlum?
İyiyim dedem, iyiyim.
Al çocuğum şunu. İki lokma boğazından bir şeyler geçsin. Yoldan geldim bak, acacına olmaz çocuğum.
Anne yemeyeceğim diyorum, ısrar etme.
Aa, neden çocuğum? Bak çocuğum demiş anası. Ha? Bu kırık ye.
Anne yemeyeceğim diyorum, ısrar etme.
İyi madem. Buraya koyayım da sonra yersin belki ha?
Ezan olacak şimdi dede.
Ezo'nun yanında dağ gibi babaannesi var oğlum. Hiçbir şey olmayacak. Allah'ın izniyle.
Ya Bekir'in durumu?
Doktorlar kritik dediler.
Başımız sağ olsun Ekrem Bey.
Sağ ol.
Oturabilir miyim? Ekrem Bey sırası değil ama.
Söyle.
Resul Bey bana bu sabah ödeme çıkacaktı. Acil bir mesele. Atilla Bey'in haberi vardı. Talimat vermişti ona ama.
Neydi adın senin?
Harun Karasu.
Harun arkadaş. Neredeyiz bir bak istersen ha. Para konuşacak yer mi lan bura?
Ali.
Haklısınız. Ama evim elimden gidiyor. Resul Bey söz verdi bana. Başka kime gidebilirim ki?
Nedir meblağ?
1 milyon.
Defol git lan buradan.
Ali.
Sen kimsin de Resul amca sana o parayı verecek lan? Gevşeye bak. Kimi kandırıyorsun sen?
Ali, hadi sen git. Git misafirlerle ilgilen. Hadi bakayım.
Dede gönder şunu. Gönder şunu yoksa bir cenaze de ben çıkaracağım başınıza.
Hadi dedim. Resul'le hukukunuz neydi onu ben bilmem delikanlı ama benimle hukukun 1 milyon etmez. Para lazımsa arayayım ben muhasebeyi, bir maaş ikramiye çıkartalım. Rahmetlinin hatırına. Hatırlat sonra.
İyi misin? Başın sağ olsun tekrar.
Sağ ol.
Bu arada Harun ben.
Harun arkadaş. Sen hala burada mısın ya?
Tekrar başın sağ olsun.
Canım kızım. Anneciğim. Ay benim güzel suratlım, masum bakışlım. Sen sakın üzülme, tamam mı? Harun, hadi sen Ezo'ya bir bardak su ver oğlum.
Aha. Al. Bir yudum su iç. Başka yapabileceğim bir şey var mı?
Dışarı çıkmak ister misin? Hava alırsan iyi gelir belki.
Ay çok doğru söyledin oğlum. Hatta durduğunuz kabahat. Sen al Ezo'yu çıkın siz.
Evet. Bence de siz bir çıkın. Malum misafirler de gitti. Ezo da dinlensin, değil mi?
Hiçbir yere gitmiyoruz. Buralardayız, tamam mı? Telefonun nerede? Anne kalem kağıt var mı?
Tabii oğlum.
Telefon numaram. Ne zaman neye ihtiyacın olursa ara. Tamam? Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Yolda bayılmış. Onlar da alıp evlerine götürmüşler. Ezo daha yeni kendine gelmiş. Benden kavga edince eve gitmem diye tutturunca mecburen götürmüşler işte. Oğlum bak bir olay falan çıkmasın.
Tamam Cavidan anne, tamam. Ben gerekeni muhatabına izah edeceğim. Sen merak etme, sıkma canını. Rahat ol sen.
Burası mı?
Burası.
Ali. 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 Oğlum. Ali.
Ne vardı?
Ne oluyor ya? Ali, Ali. Ne oluyor? Ali! Ya bu ne cüret?
Ali!
Dağ başı mı burası? Ay Harun!
Ali! Ali ne yapıyorsun sen ya?
Ezo sus.
Ya siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Böyle mi teşekkür ediyorsunuz yardım edene? Bu mu sizin insanlığınız? Ya evimde misafir ettim be. Sabaha kadar başında bekledim. Cavidan Hanım, senin torununa ben sahip çıktım ben. Bu mu karşılığı?
Benim torunuma sahip çıkacak bir insan değilsin sen, bu bir. Benim torunumu evinde misafir edemezsin. Senin ne haddine, bu iki. Bundan böyle yalnız evime değil, kasabaya da girmeyeceksiniz, bu üç. O oğluna da söyle, ikiniz de bundan böyle torunumun etrafında dolaşmayacaksınız. Ne ölümüze ne dirimize.
Ya bana yardım ettiler. Sabaha kadar başımda beklediler benim.
Ezo geç arabaya.
Ya sen niye çocuğa vuruyorsun?
Ya Ezo biner misin? Ezo geç arabaya.
Ezo! Bin arabaya. Ezo!
Kusura bakmayın. Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz.
Yine bekleriz.
Seninle daha sonra detaylı hesaplaşacağız.
Dur bir bakayım.
Aşkım. Çok özledim seni. Neredesin? Evde mi işte mi? Hemen oraya geliyorum.
Şşt! Alo! Gel gel bir şey konuşacağım gel. Aç lan kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Aç lan kapıyı.
Ha o mu? Maganda'nın teki hayatım.
Miyim bir şey konuşacağım. Aç lan. Lan açsana şu kapıyı. Seninle görüşeceğiz oğlum. Görüşeceğiz seninle.
Hadi kızım.
Aldım paranı şimdi.
Ezo. Bir saniye biraz bekleteceğim.
Oğlum dur, dur vallahi bir tekrar bir konuşalım olayın üzerine. Yani 1 milyondan bahsediyoruz oğlum. Şey yapma, inan bana değmez yani.
Anne. Of anne. Sayabilirsin. Kuruşuna bile dokunmadım. Tam 1 milyon. Ezo yanımdaydı demek için paraya gerek yok. Annemden duyar duymaz geldim. Ezo'nun bana ne zaman ihtiyacı olursa yine geleceğimden de emin olabilirsiniz.
Şov yapma lan. Daha cenaze günü para dileniyordun ya kapıda. Ne oldu?
O gün de söylediğim gibi. Bu para evimizi kurtarmak için Resul Bey'in söz verdiği paraydı. Çalışıp geri ödeyecektim. Nedendir bilinmez. Cavidan Hanım beni kovmuş sağ olsun. Artık bir işim olmadığına göre bu parayı da kabul edemezdim. Yani rüşvet alır gibi bu parayı kabul edeceğime varsın 1000 tane evim gitsin. Tekrar geçmiş olsun Ezo. Yorgun görünüyorsun. Dinlen biraz. Bu arada hala yemek sözünü unutmadım prenses.
Heh.
Ali nerede? Hani yok arabası burada baba? E sen geldi demiştin.
Allah Allah.
Bir yol kesmediğin kalmıştı. Eşkıyalığa da başladın demek ki. Güzel. Buyurun Ali Bey, nasıl yardımcı olabilirim?
Yok. Sen gerçekten konuşmayı bilmiyorsun.
Bak şimdi ben seninle tane tane konuşacağım. Aç kulağını beni iyi dinle. Ezo'dan uzak duracaksın. Ona içirdiğin içkiyi senin burnundan getiririm ben. Anladın mı? Duydun mu beni? Ezo sahipsiz değil Harun Efendi. Onu senin gibi kurtlara yedirtmem ben.
Niye ki? Çoban mısın sen? Sen kimsin ki kızı koruyorsun?
Ezo'nun arkadaşıyım lan ben.
Korkak herif.
Ne diyorsun lan?
Ezo ona aşık olduğunu biliyor mu? Söyleyemedim bile. O kadar korkak bir herifsin ki. Senelerdir kızın karşısına geçip tek bir laf bile edememişsin.
Kes lan sesini.
Ezo seni kardeşi gibi görüyor sanki. Bana öyle geldi.
Lan sus.
Sen bana rakip bile olamazsın Ali.
Sus dedim sana, sus!
Anlamıyorsun değil mi? <laughs> Gerçekten anlamıyorsun. Bu savaşı yumrukla kazanamazsın. Tek bir yumruk atmadan yendim seni. O yüzden boşuna yorma kendini. Geç kumda oyna sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.